Nefis yemek tariflerinden pancar turşusu tarifi. Temizlediğimiz sekiz adet kırmızı pancarı tencereye yerleştirelim. Üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyerek pancarlarımız hafif yumuşayıncaya kadar haşlayalım. Ilıyan pancarlarımızı dilediğimiz şekilde keselim. Pancarların yarısını kavanoza dolduralım. Üzerine temizlenmiş altı yedi diş sarımsağı yerleştirelim. Kalan pancarlarımızla kavanozu dolduralım. Bir kapta bir yemek kaşığı dolusu kalın tuz ve bir su bardağı üzüm sirkesini iyice karıştıralım. Daha sonra sirkeyi pancarların üzerine boşaltalım. Ilıyan pancar suyu ile kavanozun tamamını dolduralım. Kavanozu sıkıca kapatarak iki üç gün bekletelim. Pancar turşumuz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Tarifi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.